Sanatçılar toplumda pek çok konuda örnek oluyorlar ve öncülük ediyorlar topluma. İzleniyorsunuz gerçekten. Özellikle işte çevreyle, beslenmeyle, sağlıkla ilgili parmak basılması gereken konularda sanatçılar duyarlılık göstererek öncülük ettiğinde biz de yararlarını, etkilerini takiben görüyoruz. Öyle değil mi?
Ama şimdi benim büyük bir şeyim var, şikayetim var. Genç sanatçılarımız eskileri kadar bilgili ve meraklı değil. Genel kültür denen şey maalesef yok olmaya başladı. Ben de sanatçının en büyük şeylerinden bir tanesi, kaynaklarından bir tanesi genel kültür.
Evet.
Yani siz bir takım şeyleri bilmezseniz bunları nasıl sahneye koyacaksınız, nasıl insanlara bunları aktarabileceksiniz?
Aktarabileceksiniz.
Bu mümkün değil. Yani genel kültür konusu bütün Türkiye'de şey oldu. Yani korkunç bir şekilde üstümüzde kara bulut gibi genel kültür eksikliği yani. Şimdi internet diye bir şey çıktı. Oradan Allah'tan bir şeyler öğreniyorlar ama bazıları da yalnız meraklı oldukları şeyleri
Evet.
araştırıyorlar.
Bir de yanlış bilgiler de var internette. Hani internette yer alan tüm bilgilerin doğru olduğunu zanneden insanlar da var sanıyorum ki.
Yanlış bilgiler çok. Evet.
Oysa ki orada da çok yanlış bilgiler var.
Evet. Mesela bu programı bence çok öyle. Hani balık kültürünü aşılıyorsunuz. Eskiden TRT'nin bir şey programı vardı örneğin. Her pazar sabahı konser programı vardı.
Evet.
İster istemez insanlar onları dinliyorlardı ve klasik müzik onların kafasında, hani küçük çocukların kafasında falan yer ediyordu. Köylü hanım bile belki televizyonu açık bırakıp yemek pişirirken küçük çocuğun kulağına giriyordu o müzik. Şimdi onlar kalmadı.
Çok haklısın.
Yani TRT falan.